Değişim oyunun son günündeyiz ve bugünün konusu kapasitemiz, yapabilirliğimiz, yeteneklerimiz, hafızamız ve fayda sağlamamız. Bununla ilgili şuradan size bir tane söz okuyorum hemen. Aslında beynimizin depolama kapasitesini içine almak için Dünya Ticaret Merkezi büyüklüğünde 3 binaya ihtiyaç vardır. Yani o kadar büyük bir bellek ve o kadar büyük bir hafıza ve o kadar büyük bir yapabilirlik potansiyelimiz var ki her bir insan için bu geçerli. Sadece biz alışkın olduğumuz o küçük potansiyeli kullanmaya çok meyilliyiz. Her gün kalktığımızda alışkın olduğumuz yerleri kullanıyoruz. Burada kendi içinizde o Dünya Ticaret Merkezi kadar, 3 Dünya Ticaret Merkezi kadar büyüklükteki kendi belleğinizden tıpkı bir bilgi indirir gibi ne çekmek istiyorsunuz? Hangi özellikleri yeniden tasarlamak ve hangi özellikleri kullanmak istiyorsunuz? O Dünya Ticaret Merkezi içerisindeki hangi mağazaya, hiç girmediğiniz mağazaya girmek ve kendinizi yeniden tasarlamak istiyorsunuz? Bunu konuşacağız.